Efendim şu an İznik'te Osmanlı'nın ilk baş müderrisi ve Füsusul Hikem Şarihi Davud el-Kayseri Hazretlerinin huzurundayız. Kendilerinin hayatıyla ilgili çok da detaylı bilgiler elimizde yoktur. Lakin bin iki yüz altmış yılı civarında bazı kaynaklara göre Kayseri'de, bazı kaynaklara göre de Karaman'da dünyaya geldiği belirtilmektedir. Buna göre Davud Kayseri Hazretleri ilk tahsilini Kayseri'de yapmış, daha sonra Mısır'a gitmiş, daha sonra ise Anadolu'ya gelmiştir. Kendisinin mürşidi İbnül Arabi Hazretlerinin evlatlığı olan Sadreddin Konevi Hazretlerinin talebesi Abdurrezzak Kaşani Hazretleridir. Kaynaklarda bin üç yüz otuz altı yılında Orhan Gazi'nin İznik'te ilk medreseyi yaptırdığı ve Davud Kayseri Hazretlerini de otuz akçe maaş karşılığında buraya baş müderris tayin ettiği belirtilmektedir. Davud-u Kayseri Hazretlerinin tasavvufi görüşlerine nazar getirdiğimizde şunu fark ediyoruz ki tıpkı Muhyiddin İbnül Arabi ve Hazreti Mevlana'da olduğu gibi varlığın birliği görüşünü benimsemektedir. Yine buna göre alemde her şey Allah'ın isim ve sıfatlarının yansımasından ibarettir ve her şeyde Allah'ın hay ve hayat sıfatı mevcuttur. Bundan dolayı cansız diye bir varlık asla yoktur. Yani bizim donuk gördüğümüz, cemaat gördüğümüz bütün varlıklar dahi hayat taşımaktadır. Davud Kayseri Hazretleri bu bağlamda şu ayetleri örnek göstermektedir. Ona göre İsra suresinin kırk dördüncü ayetinde Yer ve göklerdeki her şey Allah'ı tesbih eder ayeti yine aynı zamanda Ra'd suresinin on beşinci ayetinde geçen onların sabah akşam Allah'ı zikrettikleri ve secde ettikleri ayeti bu konuya açıklık getirmekte ve bu hususta delil teşkil etmektedir.
Dâvûd-i Kayseri'ye göre hakiki manada muhabbete erişme, kavuşma yetisi ancak seçilmiş kulların özelliklerindendir. O, bu kulların özelliklerinden bahsederken şu ifadelere yer verir. Onlar ruhları cemal ve celal tecellisiyle dirilmiş, akılları berraklaştırılmış, sadırları açık ve temizlenmiş müminlerdir. Ayrıca Kayserili Davud, hakiki muhabbete nail olmuş müminlerin sadırlarının inşirah yani ferahlık bulmuş olarak zencefil mizaç sahibi kimseler olduğunu da ifade eder. Zencefil mizacıyla Dâvûd-i Kayseri İnsan suresinin on yedinci ayetinde geçen hoş kokulu bir baharata atıfta bulunmaktadır ki bu kişilerin hoş koku sahibi olduklarının, yani sadırlarının, göğüslerinin hoş kokularla, iman kokusuyla dolduğuna işaret etmektedir. Ona göre Allah'ın cemalinin nuruyla aydınlanmıştır bu kişiler. Bu kişilerde Allah'ın hüsn ve cemalinden ötürü sürekli bir hayran olma durumu vardır. Bu kimseler sürekli olarak bir coşkunluk halindedirler.
Davud Kayseri Hazretleri İznik Medresesi'nde birçok öğrenci yetiştirmiş ve eserler kaleme almıştır. Kaynaklarda bu derslerin içeriğiyle ilgili net bir bilgi olmamakla birlikte fıkıh ve dini ilimlerin yanı sıra felsefe ve mantık, akli ilimleri okuttuğu da kaydedilmektedir. Kaynaklara göre Davud Kayseri Hazretleri Şeyh Edebali, Yunus Emre, Geyikli Baba ve Hacı Bektaş Veli'nin çağdaşıdır.